Merhaba Clara, nasılsın? Aa, ben de iyiyim. Nasıl olayım? İşte yaz geldi. Tatile nereye gitsem diye düşünüyorum. Aa, parti mi var? Hafta sonu mu? Ay çok gelmek isterim ama ne giyeceğim, hiç kıyafetim yok. Yaza uygun güzel bir şeyler alayım. Sen ne giyeceksin? Pembe mi? Hmm, o zaman ben başka bir renk bakacağım. Biliyorsun kimseyle aynı model ve renkte elbise giymek istemem. <laughs> Tamam, görüşürüz partide. Bye. Hemen gideyim de kendime giyecek bir şeyler alayım. Aa, bu yakınlarda çok güzel bir butik açılmış. Hmm, gideyim bir de oradan deneyeyim. Herhalde kimseyle pişti olmam. Aa, adres ne kadar yakınmış. Merhaba.
Oh, merhaba.
Aa, ben kendime yaz için elbise istiyorum da bana bu butiği önerdiler. Acaba siz bana güzel, böyle terletmeyen kumaştan güzel bir elbise dikebilir misiniz?
Tamam, kumaşlarımı göstereyim. Böyle bir pembe mor kumaşım var böyle.
Ya benim arkadaşım pembe giyecek, yoksa çok güzelmiş. Ben pembe istemiyorum, kimseyle pişti olmak istemiyorum.
Tamam, beyazım var.
Beyaz, hmm, beyaz da çok basit bence, herkes beyaz da giyer.
Böyle.
Ben böyle bir koton kumaştan, terletmeyecek türden bir şey istiyorum.
Böyle mavi kumaşım var.
Mavi kumaş. Peki başka?
Başka işte böyle kumaşlardan sana yapabilirim. Bunu dikiyorum.
Ay ben bu terziden hiç emin olamadım. En iyisi bir örneklerine bakayım çaktırmadan. Ee, peki sizde e, daha önceden dikmiş olduğunuz elbiseler var mı?
Evet, çok var. Şuradaki dolapta.
Aa, ben o zaman oturayım, siz bana gösterin.
Tamam.
Aa, göründüğünüzden marifetlisiniz sanırım.
Evet, marifetliyim.
Pantolon da var burada galiba. Bana gösterebilir misiniz?
Olur. Böyle bir pantolon var yaptım.
Aa, parıl parıl çok güzelmiş. Tam gece giymek için uygun. Çok beğendim. Başka?
Başka bir tane elbise diktim bir de böyle.
Hmm. E, tamam, başka?
Başka şu kıyafeti diktim beyaz.
Tamam. Bana bu mavi kumaştan elbise dikebilir misiniz?
Dikerim.
Tamam, teşekkür ediyorum. Bekliyorum ben sizi. Ölçü alacaksanız eğer.
Tamam, şimdi ölçeyim.
Ben üzerime uygun olsun istiyorum. Bol veya çok dar olsun istemiyorum.
Tamam, sadece şimdi ölçüyorum. Tamam.
Boyu da dizüstü olursa sevinirim.
Tamam.
Tamam, ben oturuyorum.
Ah, bunu da dikmek çok zor.
Aa, neden gözleriniz görmüyor mu?
Yo, sizin için çok özeniyorum. Bir de bu biraz zor yapılıyor.
Benim acelem yok, bekliyorum.
Tamam.
Ay, giymek için sabırsızlanıyorum.
Çok güzel olacak. En güzel kumaşı seçtim. Bir de en güzel modeli seçtim.
Teşekkür ediyorum. Siz seçmediniz, ben seçtim lütfen.
Tamam, özür dilerim.
Daha çok bekleyecek miyim?
Bir tane daha atayım. Tamam, bitti.
Ay teşekkür ederim. Deneyebilir miyim peki?
Olur. Soyunma kabini orada kızım.
Tamam. Aynanız var mı acaba?
Var.
Ay çok güzel oldum sanırım. Bu modelden kimseye satmazsınız değil mi?
Evet, saçmam sizin için.
Hmm, çok beğendim. Zaten sizin butiği pek bilen yoktur.
Yok yok, çok da.
O zaman ben şimdi gidiyorum. Ödemem ne kadardı?
Aa, ne kadar güzel olmuşsun kızım.
Aa, beğendiniz mi? Şöyle bir döneyim.
Hı hı. Hemen getiriyorum.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Burada.
Tamam. Kredi kartıyla ödeyeceğim.
Tamam. Hadi bay bay.
İyi günler.
İyi günler.
Aa, çok mutluyum. Partiye hazırım. Ay kendime yeni elbise almam gerekiyor. Bir bakayım bu taraflarda neler varmış. Aa merhaba. Burada da mı siz çalışıyorsunuz?
Evet.
Ya hafta sonu yaza merhaba partisi varmış. Arkadaşlar da beni çağırdı. Ee, ben de düşündüm ki değişik bir kıyafet alayım. Sizde neler vardır acaba? Nasıl kumaşlarınız var?
İşte böyle açık mavi ince kumaşım var. Böyle bir tane pembe kumaşım, beyaz kumaşım, mavi beyaz kumaşım.
Aa, ben mavi rengi çok severim. Mavi kumaştan bir elbise istiyorum.
Şundan mı?
Evet. Yani ben özel bir şey olsun istiyorum da o yüzden soruyorum.
Böyle bir kıyafet yaptım. Sadece bir tane vardı. Ben de size verebilirim bunu.
Ee, benim ölçülerime göre yapabilir misiniz?
Tamam, bakayım bu ölçüne göre mi?
Tamam, teşekkür ederim. Geliyorum.
Bakayım.
Boyun nereye geliyor acaba bir bakalım.
Ee,
Aa, uzun bir elbise. Tamam, daha rahat da hareket ederim.
bunu istiyor musunuz?
Olur, benim için dikerseniz bir denemek isterim.
Tamam.
Nasıl gidiyor? Çok var mı daha?
Var var. Bitiyor kızım, son dikişini atıyorum.
Ay çok heyecanlıyım. Deneme kabini var mı burada?
Orada orada. Elbiseniz hazır.
Teşekkür ederim. Giyebilir miyim hemen?
Aa, ütülemeyi unuttum. Hemen geliyorum. Tamam, bitti.
Teşekkür ederim. Ben hemen deneyeceğim. Aa, çok güzel olmuşa benziyor. Hemen deneyip geleyim. Siz de bakarsınız. Giyindim. Nasıl oldu sizce?
Oo, ne kadar güzel olmuş.
Beğendiniz mi?
Hı hı, çok beğendim.
Elinize sağlık. Ben de çok beğendim. Biraz boyu sanki uzun ama bana da oldu sanki.
İsterseniz kesebilirim.
Yok, şimdilik böyle kullanayım. Daha sonra sıkılırsam kısa boyunu yaptırırım.
Tamam.
Teşekkür ederim. Artık ben de partiye hazırım.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Merhaba kızlar, partime geldiğiniz için teşekkür ederim.
Aa, sen bu partiyi yaptığın için biz daha çok teşekkür ederiz.
Ne demek kızlar, yaz geliyor, senede bir defa oluyor. Bunu kutlamak lazım değil mi?
Evet.
Aa, Elsa ve Anna da burada galiba. Bir bakayım onlara da. Tamam, biz buradayız. Kızlar, partime hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Nasıl, eğleniyor musunuz?
Evet.
Çok sevindim gelmenize. Siz eğlenmenize bakın. Ben şimdi müziği açtıracağım.
Tamam.
Barbie de nerede kaldı acaba?
Bilmem.
Chelsea, sen nasıl geldin? Kolay oldu mu gelmen buraya? Ha, evet kolay geldim. Çok da zor olmadı. Zaten evime yakın bir mekan seçmişsin. Şu ışıkları kapattıralım da artık bir dans edelim değil mi kızlar?
Evet. Bir isteğiniz falan var mı?
Aa, yok, şimdilik her şey güzel. Teşekkür ederiz. Daha sonra içecek isteyebiliriz.
Tamam.
Aa, çok güzel oldum. Elbisem harika. En güzel kıyafet benimkisi. Partiye geç kalmasam bari. Beni bekliyordur şimdi Clara. Yaza Merhaba Partisi'nin en güzel elbiseli kızı olacağım. Hadi gidelim bakalım. Artık ışıkları kapatabilirsiniz. Parti başlasın. Aa, tam zamanında geldim. Parti de başlamış. Aa, Anna, Elsa merhaba.
Merhaba Barbie.
Nasıl gidiyor parti, güzel mi?
Evet, daha yeni başladık.
Ben diğer kızlara da bakayım. Sizi gördüğüm iyi oldu. Yine gelirim yanınıza. Elbiseleriniz de çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Senin de öyle. Ana, sanki biz bu elbiseyi bir yerden gördük. Evet evet ya. Evet, gördük bunu biz. Değil mi Anna? Evet.
Merhaba kızlar. Merhaba Clara. Gel seni bir öpeyim. Ay ne kadar şık olmuşsun. Parti için teşekkür ederim. Aa, ne demek, hoş geldin Barbie. Biz de partiye başladık, biraz geç kaldın. Aa evet, biraz trafiğe takıldım. Elbisen çok güzel olmuş. Senin de öyle. Aa, aynı elbiseyi giymiş, baksana şuna. Aa, inanmıyorum. Üzerimdeki kıyafetin benzerini giymiş. Aynı butikten mi aldı acaba? Aa Chelsea, sen de mi geldin partiye? E, evet Barbie. Sen yoksa benim gittiğim butiğe mi gittin? Sen hangi butiğe gidiyorsun ki? Aa, benimle aynı elbiseyi giymişsin sen. Bilmem, seni takip ettiğimi zannetmiyorum. Evimin yakınında o vardı, oraya gittim. Ya olamaz. Böyle bir tesadüf olabilir mi? Partim berbat oldu senin yüzünden. Aa, nereden bilebilirim Barbie böyle bir şey olacağını? Of, ben gidiyorum buradan. Of, sanki şehirde başka bir butik yok. Gide gide aynı butikten elbisesini almış. Ya bu Chelsea'den de bıktım.
Aa, bir şey mi oldu? Yardım edeyim mi? Hasta mısınız?
Lütfen beni rahat bırakabilir misiniz?
Hayır, sen hastasın.